Verdin Taşlıcalı. Beni yanıltmadığın için müteşekkirim. Mustafa'ma olan sadakatini ispat ettin. Şu an üzgün olabilirsin ama geçecek. Unutacaksın. Hanende huzur bulacaksın.
Mustafa?
Validem, bir mesele mi var?
Şehzade Hazretleri.
Hayır. Taşlıcalı dönüş hazırlıklarıyla alakalı malumat veriyordu.
Validem size mühim bir havadis getirdim. Rüstem, Diyarbakır Beylerbeyliğine tayin edildi.
Hürrem belli ki onu divana hazırlıyor.
Ben oradaydım. Ayas Paşa tavsiye etti. Gözlerimin içine baka baka Rüstem'in bu vazifeye münasip olduğunu söyledi.
Öyle görünüyor ki Hürrem Sultan Ayas Paşa'yı idaresi altına almış.
Buna ihtimal vermek istemiyordum. Ama vaziyet bu Taşlıcalı. Saflar belli oluyor.
Mesele malumum şehzadem. Rüstem'in Diyarbakır Beylerbeyi olması hayır alamet değil. Belli ki teamüllere riayet ederek divan yolunu açma isteğindeler.
Sadece bu değil Lütfü Paşa. Ayas Paşa durmayacak. İbrahim Paşa'ya yakın beyleri bir bir azledecek. Akabinde kendine bağlı beyleri tayin edecek.
Bu hepimiz için felaket olur. Devleti onlar yönetecek.
Telaş etmeyin. Hünkârımız buna müsaade etmez.
O yüzden mi Rüstem Beylerbeyi oldu? Sultanım, her ihtimali düşünmemiz şart.
Sultanımızın hakkı var. Ben divandayım. Her daim gözüm üzerlerinde olacak.
Malkoçoğlu Bali Bey geldi. Onun payitahttaki varlığı mühim. Burada kalmasını sağlamalısınız. Hünkârımıza bağlı adil bir beydir.
Sen bunları düşünme aslanım. Sen yiğit bir şehzadesin. Halk da Yeniçeri de seni çok seviyor. Sancağına dön ve vazifenin başına geç. Unutma ki sen hanedanımızın istikbalisin. Ben her daim yanındayım. Lütfü Paşa da öyle.
Sultanım, size minnettarım. Sayenizde içim rahat olacak.
Gözün arkada kalmasın Mahidevran.
Mahidevran,
Güle güle. Özlemişsindir Manisa'yı. Burada herkesi yeterince zehirlediğine göre gidip biraz dinlenmen icap eder artık. Merak etme Hürrem. İbrahim Paşa'nın hazin vefatı hepimize ibret olmalı. Bilhassa da sana. Neden biliyor musun? Çünkü ona çok benziyorsun.